Merhaba, ben Fatih Türkmen. Bugün sizlere daha önceki bölümde Osmanlı soyundan gelen ailenin Zafer ve Nihal Hanım'ın hikayesini anlatmıştım. Bugün ise gene Zafer Bey'den bahsedeceğiz ama daha çok onun babası olan, hatta Zafer Bey'in ondan son imparator diye bahsettiği babası Vahit Karahan'dan bahsedeceğim. Çok enteresan bir hastalığa kapılmış ve bunun sonucunda neler olduğunu ve gizemli bazı hayat hikayelerini sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu videoların devam etmesi için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi Nihal Hanım'la Zafer Bey daha önceden tedavül olmaya devam etmişlerdi ve o süreç beş on yıl boyunca devamlı süre gelmiş. Bu zaman süreci içerisinde ara ara Zafer Bey Gülseren Hanım'ın yanına uğruyordu ve bunların bir tanesinde de tekrar arayıp çok bunaldığını söylüyor ve yine görüşme başlıyorlar. E, çok üzgün, ağlamaklı bir halde geliyor. İşte hal hatır sorduktan sonra Zafer Bey anlatmaya başlıyor. Şöyle diyor. Bildiğiniz gibi diğer bölümde de anlatmıştım. Amcası vefat etmişti bildiğiniz gibi ve babası da amcasının vefatından sonra tamamen İstanbul'a yerleştiğini ve memlekete artık gelmediğinden bahsediyor. Bu arada kitapta memleketin neresi olduğuyla alakalı herhangi bir bilgi verilmiyor. Muhtemelen kim oldukları belli olmaması açısından. Daha sonradan da şöyle bir durum oluyor. Babası İstanbul'dan hiç gelmiyor ve İstanbul'da enteresan bazı yatırımlar yaptığından bahsediyor. Şöyle ki İstanbul'un göbeğinde dört yıldızlı işte dokuz katlı lüks bir butik otel aldığını söylüyor ve hem orada kalıp hem de işlerini oradan yürüttüğünü söylüyor. Bu onlar için garip bir mesele tabii ki. Bir sürü evleri var, bir sürü köşeleri var vesaire ama o kendisi otelde kalıyor. Daha sonradan da bazı harcamalar yaptığından bahsediyor Zafer Bey. Şöyle ki ben diyor memleketimden kamyon dolu mallar gönderiyorum fakat bunların parası asla geri gelmiyor diyor ve bunun gibi bir sürü harcamalar yaptığını söylüyor babasının. Fakat babasına kimsenin hesap sorma cesareti olamadığından dolayı da bunun sebebini hiç kimse bilemiyor. Sonrasında otelden bir arama geliyor otel çalışanlarından. Zafer Bey diyor ki babanız çok kötü, isterseniz gelin falan diye. Daha sonradan işte hemen İstanbul'a ilk uçakla gidiyorlar ne olup ne bittiğini anlayabilmek için. Babasıyla görüşüyor. Babası çok bitkin halde, çok kötü halde onu buluyor. Ondan sonra ona konuşuyorsa hatta babası garip garip şeyler söylemeye başlıyor. Diyor ki artık aç kalacağız, ben çok büyük hatalar yaptım, mahvettim, senin hayatında mahvettim, herkesin hayatını mahvettim falan, böyle ağır bir sıkıntı yaşıyor psikolojik olarak. Daha sonradan da e, oteli geziyorlar. Babasına şey söylemiş, yani demiş ki ben seni doktora getireceğim, Nihal'i getirdiğimi doktora getireceğim, gel beraber gidelim falan. Tabii ki kabul etmemiş babası. Neyse daha sonradan Zafer Bey memleketine dönmüş. Memleketine dönünce de duyuyor ki babası bu sıkıntıları hala devam etmiş ve babasının bu harcamaları devam ederken oteli bir mafyaya satıyor. Ondan dolayı da artık oradaki gene otel görevlileri Bunu haber ediyor. Daha sonradan Zafer Bey tekrar gidiyor ama bu sefer onu bırakmıyor. Geliyor Gülseren Hanım'ın yanına. Nihat Bey de hemen Gülseren Hanım'la konuştuktan sonra Vahit Bey'in de gelmesini istiyor. Neyse Vahit Bey içeri giriyor. Gülseren Hanım şöyle anlatıyor. Sert, çakır gözlü, yetmiş dört yaşlarında gayet ciddi bir adam giriyor içeri diyor ve oturuyorlar. Merhaba diyor, ben e, Vahit Karahan. O da işte biraz kendinizden bahseder misiniz diyor Gülseren Hanım. O biraz ters yapıyor bu arada. Yani Zafer benimle alakalı her şeyi zaten size anlatmıştır. Benim ne anlatmama gerek var diyor. O da diyor ki evet Zafer Bey biraz sizden bahsetti. Sizin sinirli birisi olduğunuzu, sert otoriter olduğunuzu, şu anda gördüğüm gibi olduğunuzdan bahsetti. Ama benim size yardımcı olabilmem için biraz kendinizden bahsetmeniz gerekiyor diyor. Sonra Vahit Bey biraz şey yapıyor. Yani diyor ki bana zaten hiç kimse yardımcı olamaz. Yardımcı olmanızı da zaten beklemiyorum diyor. Zafer'in hatırı olduğu için buraya geldim falan diyor. Ama burada Gülseren Hanım bir çıkarım yapıyor. Adam tamamen diyor çökmüş, karamsar halde, yani her şey olumsuz baktığını ve artık sanki hayatını sonlandıracakmış gibi konuşuyor diyor. Orada ona bir şey söylüyor. Onu size okumak istiyorum. Vahit Bey, anladığım kadarıyla ağır bir depresyonunuz var. Zor ve ıstıraplı bir hastalıktır bu. Önce insanların umutlarını kırar, yaşama sevincini yok eder. Sonra yavaş yavaş ruhsal çöküntü başlar. Ağır bir karamsarlık, olumsuz duygu ve düşünceler egemen olur. Kişi her konuda pişmanlık ve suçluluk hisseder. Kendine olan saygısı biter. Uykular bozulur, iştah kesilir. Zaman bir türlü geçmez ve ağır bir iç sıkıntısıyla birlikte kişi ölmek ve bu ıstıraptan bir an önce kurtulmak ister. Bütün bunlar sizde de var mı diyor. Evet, tabii ki bunların hepsi de Vahit Bey'de var. Bunların yanında da Vahit Bey şöyle söylüyor. Bunların hepsi var. Uyuyamıyorum. İçimde bir ıstırap var. Daha sonra gece birkaç saat uyuduktan sonra tekrar hasıl oluyor ve devam ediyor. E, günlerdir bu sıkıntıyı yaşıyorum diyor. Pişmanlıklarını anlatmaya devam ediyor. Çok harcama yaptım, mahvoldum, aç kalacağız falan diyor. Ama Zafer Bey bunun çok büyük bir harcama olsa da kendilerini etkilemediğini size söylemişti. Siz de bunun farkındasınız değil mi diyor. Hayır diyor, o Zafer çok bir şey bilmiyor, ben çok büyük harcamalar yaptım diyor. Tabi bu arada Zafer Bey de aslında Gülseren Hanım'a şunu söylüyor. Yani babam diyor çok büyük harcamalar yapmış, tamam da diyor yani bizim zenginliğimiz büyüktür. Bu kadar ufak tefek harcamalarla diyor bize bir şey olmaz diyor. Düşünün zenginliği. Harcamalarından da bahsediyor bu arada. Birazdan anlatacağım neler harcadığını. Gerçekten ciddi harcamalar yapmış. Yani sizin diyor bu karamsarlığınızı üzerinizden alacağım diyor. Siz diyor birazcık metanetli olun ve bunun bir hastalık olduğunu lütfen kabul edin diyor. Ondan sonra karamsarlığın içerisinde inanılmaz harcamalar yapıyorum diyor. Ve buna kendime hakim olamıyorum falan diyor, tamam mı? Gülseren Hanım bunun bir hastalık olduğunu ona anlatmaya çalışıyor. Adam zaten hiçbir şeyi kabul etmiyor. Diyor ki siz şu an diyor ağır bir depresyon geçiriyorsunuz ama bunun yanında da başka bir hastalığınız var. Peki diyor bendeki bu hastalık nasıl bir şey diyor. Orada da bu harcama hastalığının ne olduğu hakkında bilgi veriyor. Onu da sizlerle hemen paylaşayım. Müsbet ilim okuduğunuza göre beni anlayacağınızı umuyorum.
Bu hastalıkta beyin hücrelerindeki enzim sistemlerinde bazı değişiklikler oluyor. Denge bozuluyor. Bu ilaçlarla bozulan enzim dengelerini düzeltmeye çalışıyoruz. O yüzden ilaçlar hemen etkili olmuyor. İlk günlerde hastada hiçbir düzenleme görülmüyor. Ne zaman bu denge değişmeye başlarsa ancak o zaman hastanın şikayetlerine bir azalma başlıyor ve giderek hastalık tamamen düzeliyor. Antibiyotikler gibi yani. Biliyorsunuz onlar da ilk alındığında etkili olmazlar. Bu hastalığın da ismini burada zikrediyor. Diyor ki manik hastalık deriz ona. Depresyonun tam tersidir. Dünyayı toz pembe gösterir insana. Yaşama sevinci artar, enerji hiç gitmez. Çabuk kızar, çabuk ikna olur, çok güler, çok konuşur ve çok para harcar bu hastalar. Depresyon gibi çok ağır ve ıstıraplı bir hastalık geçiren insanlara Tanrı'nın bir lütfu gibidir. Ancak kişi çoğu zaman bu coşkuyla kontrolünü kaybeder ve başı dertten kurtulmaz. Güzel ama tehlikeli bir hastalıktır. Yani aslında iki hastalık bir arada geliyor. Ağır bir depresyon geçiyor, eve kapanıyor, hiçbir şey yapamıyor, intihar etmek istiyor ama birdenbire bir şeyler oluyor, değişiyor. Tamamen hayata coşkulu halde geliyor ve her şeyden eğlenmeye çalışıyor ve bu arada da genelde bu zenginlere denk gelen bir şey herhalde, inanılmaz para harcamaları yapıyorlar ve bu gitgellerle insanlar eğer hastalıkları kontrol altına almazlarsa ölüyorlar. Bu arada şöyle bir şey gerçekleşiyor. Adam bu e, Vahit Bey bunu kabul ediyor. Tamam diyor. Bu bir hastalık madem diyor. Beni tedavi edin diyor. Bu arada adam içindeki bütün sıkıntılarını da Gülsen Hanım'a gerçekten anlatıyor ve böylece onun beklemediği bir tedavi süreci başlamış oluyor. Daha sonradan ilaçlar verip Vahit Bey'i gönderiyor. Vahit Bey'i gönderiyor ama belirli bir süre geçiyor. Daha sonradan da tekrar muayene olmaya geliyorlar. E, bunlar genelde e, tedaviler aylık olur. Aylık olduğundan dolayı da işte belki aradan üç beş ay geçtikten sonra Vahit Bey e, tekrar e, görüşmeye geliyor. Bu sefer Gülsen Hanım'ın gerçekten çok teşekkür ediyor. Çok düzeldiğini, hayatı daha anlamlandırdığını söylüyor. Çünkü o kafa karışıklığı, o depresyon hali veyahut da tam tersi olan o manik hastalık da gitmiş oluyor. En azından kontrol altında olmuş oluyor tedaviyle beraber. Çok teşekkür ediyor ona. Hatta kendisine şöyle söylüyor. Ya ben diyor çok çalıştım Almanyalarda, çok bulundum, işte okudum, memleketim için çok işler yaptım fakat diyor keşke zamanımı daha çok sevdiklerimle geçirseydim falan diyor. Hatta şiire çok özen gösteriyormuş ve devamlı geldiği zaman Vahit Bey şiir okuyormuş. Ve daha sonradan şöyle bir şey söylüyor. Vahit Bey diyor küçük bir grip hastalığına yakalandı ve daha sonradan zatürreye çevirip birkaç hafta içerisinde vefat etti diyor. Yani e, hastalıktan kurtuluyor fakat bir grip hastalığından vefat ediyor. Daha sonradan dördüncü bölümde Zafer Bey tekrar geliyor ama bu sefer Vahit Bey'in hastalığından sonra onun İstanbul'daki bazı onların haberi olmayan olayı anlatıyor. Zafer Bey tekrar muayene alıyor, geliyor, diyor ki ben diyor çok doldum diyor, sizinle konuşmam lazım, bana biraz yardımcı olur musunuz diyor.
Tabii diyor. Bu arada Gülsen Hanım e, önceki bölümde şöyle bir bilgi veriyor. Diyor ki psikolojik olarak hasta olan bir insanın verdiği kararlar yasalar önünde diyor geçersiz sayılabilir diyor. Yaptığı tüm anlaşmalar veyahut da başka şeyler, oteli kurtarabilirsiniz diyor. Mafya vermişti ya. Zafer Bey onunla ilgilenmek için İstanbul'a gitmiş. Bambaşka şeylerle karşı karşıya gelmiş bu arada. Şöyle ki İstanbul'a gidiyor ve mahkeme süreçlerine giriyor. Otel almak için İstanbul'a gidiyor ve İstanbul'daki otel çalışanlarıyla tekrar görüşüyor. Fakat otel çalışanları Zafer Bey'in çok şaşıracağı bir şey söylüyor ona. Artık onu üzerinize alamazsınız çünkü babanız vefat etmeden bir ay önce oteli devretti diyor. E, Nur Hayat Hanım'a devretti diyor. Nur Hayat kim ki o diyor. Yani niye devretti diyor. Nur Hayat babanızın diyor on sekiz yıllık hayat arkadaşı diyor. Orada diyor tabii Nihat Bey şok oldum. Elim ayağım titredi birdenbire diyor. Yani nasıl olur böyle bir şey? on sekiz yıl boyunca biz ruhumuz hiç duymamış. Zaten şöyle bir durum da varmış. Vahit Bey asla kendi izni olmadan İstanbul'a hiç kimseyi istemiyormuş. İşte bu zaman süreci içerisinde ikinci bir eşi varmış. Daha sonradan da tabii ki Nihat Bey şöyle söylüyor. on sekiz gün değil, on sekiz ay değil, on sekiz yıl diyor. Ya ben ondan dolayı Nur Hayat Hanım'la tanışmak istedim ve otel çalışanları bunu söyledim. Onlar asla kabul etmeyeceğini söylediler. Fakat diyor onunla telefonla görüşmeme izin verdiler diyor. Görüştüm. Daha sonradan da işte belirli bir yer istememişler ama Taksim'de bir kafeteryada görüşmüşler. Tabii Nur Hayat Hanım çok iyi karşılamamış Nihat Bey. Çünkü oteli onun üzerine yapmış. Hemen işte merhaba merhaba dedikten sonra siz beni otelimi elimden almak için mi geldiniz? Babanız bana onu gönül arzıyla verdi. Benim kimsenin elinde olmamamı ve bundan sonraki hayatımı iyi geçirmem için bana verdi demiş. Ondan dolayı asla otel hakkında sizinle konuşmak istemiyorum diye böyle hemen kestirip atmış. Nihat Bey de şöyle hemen söylemiş. Nur Hayat Hanım demiş, ben babamın kararlarını asla muhalefet etmem. Eğer babam gönül rahatlığıyla bunu size verdiyse ve bu onun kararıysa biz asla buna karşı gelmeyiz. Onun isteği bizim için emirdir. Otelinizi güle güle kullanın der. Kadın tabii böyle söyleyince de çok şaşırır. Ya ben biraz önyargılı davrandım herhalde size, kusura bakmayın der. Yani ben otel için geldiğinizi düşündüm der ama Nihat Bey der ki sonuçta babamla on sekiz yılınızı beraber geçirmişsiniz ve sizi gerçekten tanımak istiyoruz. Babam bizim için çok kıymetlidir. Ondan dolayı da siz de benim için kıymetlisiniz der. Ve böyle hoş bir sohbet yaparlar. Daha sonradan da ayrılınca da işte Nur Hayat Hanım der ki e, otel babanızın otelidir. Her zaman İstanbul'da sizi ağırlamaktan memnuniyet duyarım der. Daha sonradan da oradan ayrılır. Ama bu arada çalışanlar bir kara kaplı deri bir defteri Zafer Bey'e verirler. Der ki Vahit Bey'in vefat etmeden önce onlara vasiyetiymiş, Zafer'e bunu verin demiş. Tabi alıyor, okuyor içerisindeki şeyleri. Okuyor ki Nur Hayat Hanım'a öyle harcamalar yapmış ki diyor. Belki bu harcamaların bir tanesi diyor Lüks bir daire alacak kadar diyor. Öyle böyle harcamalar yapmamışlar. İşte o hastalık, manik hastalığı olduğu zamanlar var ya, işte ondan dolayı batlamışlar ama korkunç bir harcama yapmış kadına ve bayağı lüks yaşatmış Nurhayat Hanım'ı. Daha sonradan Zafer Bey bunu memleketine dönüp bunu ailesine nasıl paylaşacağını kara kara düşünüyor. Ne diyecekler acaba? Anneme vermek zorundayım sonuçta diyor. Peki diyor annene nasıl tepki verdi buna diyor. Tabii ben diyor kız kardeşimi, annemi bir odaya çağırdım. Ondan sonra da bu defteri onlara teslim ettim. Sonra annem bunları tek tek okudu ve bayağı bir bozuldu fakat asla kendisini düşürmedi diyor. Annem çok gururlu bir insanmış. Hiçbir şey söylemedi diyor. O kitap defteri okuduktan sonra bize tek söylediği şey şuydu diyor. Bu konuştuklarımız ve bu okuduklarımız şu an üçümüzün arasında kalıyor. Babanız bunu yaptığından dolayı onu yargılayamayız. O her şeyin doğrusunu bilir ve bundan sonra bu konu burada konuşuldu ve bir daha açılmamak için kapandı diyor. Asla diyor ondan sonra asla bu konuyu gerçekten konuşmadık ve annem diyor gerçekten çok metanetliymiş diyor. Gülsen Hanım diyor ki anneniz aristokrat bir aileden sonuçta geliyor diyor. Bir saray adabı var. Ondan dolayı diyor aldatılmışlığını gururuna yedirememiş ve bunu size göstermek istememiş büyük ihtimalle diyor. Ama diyor annem diyor gerçekten çok fazla diyor çöktü diyor. Yani çok belli etmedi ama bize diyor inanılmaz derecede çöktü diyor. İşte kendi ailesini soruyor Gülsen Hanım. Siz nasılsınız peki? İşte Nihal Hanım nasıl? E, oğlunuz nasıl? Oğlu da aynı dedesi gibi çok çalışkan, böyle e, en iyi üniversitelerde okuyan ve devamlı faydalı işler yapan bir insan olmuş. Tabi arada böyle bayağı zamanlar geçiyor, beş on yıl, işte böyle on yıllık yirmi yıllık zamanlar geçiyor. Yani devamlı Gülsen Hanım'a gidip geliyorlar. Daha sonradan çok başarılı bir insan olmuş ve Nihal Hanım da amansız bir, maalesef o da hastalığa kapılmış. Cilt hastalığına kapılmış. Öyle yani Nihal Hanım önceki bölümde size anlatmıştım. İnanılmaz çok güzel bir hanımefendiydi fakat o cilt hastalığından sonra şöyle bir şey oluyor. Bayağı bir kötü hale geliyor. Zafer Bey bu görüşmeden sonra Nihal Hanım'ı da getiriyor bu arada. Ondan da bahsediyor. Diyor ki o kadar kötü haldeydi ki diyor. Nihal Hanım'a inanılmaz üzüldüm. O güzelliği tamamen gitmiş. Çok kötü bir görüntüye sahip olmuş diyor. Ama kendi aileleri içerisindeki psikolojik problemleri tamamen kapatmışlar ve mutlu bir hayat sürmeye devam etmişler diyor. İşte bugün saraylı ailenin hikayesi burada son buluyor. Enteresan, gerçekten çok hikaye var Gülsen Hanım'ın kitaplarının içerisinde. Umarım hepsini beğenerek e, dinliyorsunuzdur. Ben severek size anlatıyorum. Umarım faydalı da oluyordur. Çünkü psikolojik rahatsızlıklar genelde normal hastalık gibi insan kendisi çözemiyor. Birisinin gözlemesi gerekiyor ve bunu kabul etmesi gerekiyor. İnsan psikolojisindeki bulguları size aktarmaya çalışıyorum. Bu hikayeyi de burada sonlandırdık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.